İyi günler. Hep böyle konuşulur. Yerli yatırımcı neden borsaya çekemiyoruz diye, e, yabancılar borsada istediğini yapıyorlar falan diye. Bazı veriler var çok ilgi çekici. Bakın Türkiye'deki yerli yatırımcı sayısı, aktif hesap sayısı bir milyonun üzerinde. Yabancının sayısı sadece altı binlerle falan ifade ediliyor ama yani arada böyle yüzlerce, yüz altmış dokuz neredeyse kat fark var. Ona rağmen yabancı bu kadar payla, adetle piyasanın yüzde altmışından fazlasını kontrol edebiliyor. O zaman dönüp dolaşıp kendimize soru sormak lazım. Neden yerlinin borsaya ilgisi yok diye. İşte geçmiş hataları olabilir, ekonomik modeller olabilir, pek çok nedeni olabilir. Bunların hepsini biz de konuşalım istedik. Sermaye Piyasaları Yatırımcıları Derneği Başkanı Arif Ünver'i stüdyomuzda ağırladık. Arif Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok çarpıcı. Yani dünyada da böyle midir? Bazı ülkelerde muhakkak böyledir de gelişmiş ülkelerde değildir herhalde.
Değil, değil. O zaman rakam vererek başlayalım. Ee, Amerika'da şu anda iki bin on iki verilerine göre hane halkının yüzde elli ikisinde hisse senedi var. iki bin sekizde bu oran yüzde altmış dörttü.
Türkiye'de?
Türkiye'de e, görüyorsunuz yüzdelerle ifade edemiyoruz. Yani on bin liranın altında portföy olan yaklaşık işte rakamlardan gördüğünüz sekiz yüz elli dokuz yüz bin kişi var. Yüzde bir bile değil. Bu çok çok önemli bir konu. Türkiye'nin ekonomik e, modeliyle ilgili bir konu. E, şu ana kadar Türkiye seksen sonrası biliyorsunuz e, para politikaları odaklı e, bir ekonomik model sergiledi. Fakat bundan sonra nihai bir takım hedefleri var. Bu hedefleri gerçekleştirmesi için Türkiye'nin ekonomik modelini sorgulaması gerekiyor. Bu çok çok önemli bir konu. Bakın evet. iki hafta önce e, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi e, bir basın toplantısı düzenlemişti. Düzenlediği basın toplantısında en ilgi çekici cümle şuydu. Umarız ki e, bizim yetkililerimiz ve sevk ve idare edenler de konunun farkına varmıştır. Ne dedi? Amerika tarafında fonlama sermaye piyasalarından yapılıyor, bizde bankacılık üzerinden yapılıyor dedi. Bu son derece derin bir cümledir. Ee, bunun altının açılması lazım. Bakın yatırımcı sayısıyla ilgili bunlar da onun için. Biz direkt yatırımcı seferberliği, halka arz seferberliği diyerek konuya niceliksel bakarak var olan sorunları hiçbir şekilde irdelemeden, yok etmeye çalışmadan e, direkt skor peşinde koşarak her zamanki gibi niceliksel yaklaşımlarla bir takım çözümler üretilmeye çalışılıyor. Konu bambaşka bir konu aslında. Türkiye'nin e, ekonomik modelinin mevcut noktadan sonra Türkiye'yi bir yere taşıyamayacağının göstergesidir. Yani konu çok derin bir konu, çok çok önemli bir konu. Eğer ki Türkiye'nin e, çıta atlamak gibi bir niyeti varsa, gelişmiş ülkeler statüsüne kavuşmak istiyorsak ve orada kalıcı olmak istiyorsak, Türkiye'nin var olan geleneksel, niceliksel ekonomi politikalarını değiştirip nitelikli yaklaşımlar sergilemesi gerekiyor. O e, biraz önce verdiğiniz rakam o kadar önemli bir rakam ki Sermaye piyasaları gelir dağılımındaki adaletsizlik dahil birçok konuyu çözebilecek güçte bir e, olgudur. Dolayısıyla güçlenmiş hane halkı da demokratik ortamın teminatıdır. Bunlar son derece derin işler. Yani yatırımcı sayısı...
Ya girelim hadi derinine girelim. Ben iki özet maddesi var, onu aktarayım.
Evet.
Ondan sonra biraz daha inelim o zaman.
Evet.
Yaz aylarında elektrik üretiminde sıkıntı yaşanırsa İran, Gürcistan ve Bulgaristan'dan elektrik ithal edilmesi gündemde açıklamayı Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız yaptı. Bakan Yıldız daha önce kuraklık nedeniyle yaz aylarının çok rahat geçmeyebileceğini de aktarmıştı. Bu arada ihracatçının maliyeti de artıyor. Dolayısıyla kar oranı da herhalde düşüyordur diye bir tahmin çıkarmak gerekiyor. Yurt dışı üretici fiyat endeksi Mart'ta bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta on sekiz arttı. Burada çok önemli bir şey yok ama Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre geçen yılın aynı dönemine göre artış oranı yüzde yirmi iki geçmiş durumda. Bu açıdan maliyetleri artıyor. İnelim, sabah da bunu konuşuyorduk biz Güngör Bey'le, Güngör Uras Bey'le.
İzledim, evet.
Yani birisinden tutuyorsun ekonominin, şöyle faizi indirsen döviz şey, T L mevduatları azalıyor, kredi bulamıyorsun falan.
Evet, evet.
Draghi dediniz ya mesela A B D'de borsa ile sermaye piyasalarıyla, kendilerinde banka.
Evet. Evet. Bankacılık, evet.
Bizde de dış kaynakla zaten herhalde krediyle büyüme oluyor.
Evet. Dış kaynak ve bankacılık sistemiyle ondan sonra da büyüme kontrol altında tutulmaya çalışılıyor. Yine para politikaları neticesinde Türkiye'nin bu kısır döngüden, bu sarmaldan çıkmasının tek anahtarı var, o da sermaye piyasası. Türkiye'nin fonlanmaya ihtiyacı var mı? Var.
Nasıl nasıl yapacağız? Hani olmuyor işte, ben anlatsam da hani istediğiniz kadar siz kendiniz güven verin.
Şimdi bu farkındalık konusu çok önemli.
En yakın arkadaşına bile ya borsaya girsene bak, yani burada hani ciddi getirisi var, son on yılda en çok getiriye sahip yatırım enstrümanı falan.
Evet, evet, evet. Şimdi
Abi diyor borsadan bir uzak durayım ben.
farkındalık diyoruz ya, e, sermaye piyasasının aktörleri de konuşuyor farkındalık, farkındalık diye. Aslında sermaye piyasalarında farkındalığın sevk ve idare edenler tarafından algılanması gerekiyor. Onların biraz bu işin farkına varması gerekiyor. Bu çok çok önemli bir şey. Ee, onun için e, mevcut stratejik modeller kesinlikle doğru değil. Şöyle ki düşünün, şu anda bankacılık sisteminde e, var olan, e, sabah e, programınızda da izledim, konuştunuz, sekiz yüz küsür milyar T L civarı sabit getirili bir para var mevduatta, bunun içine katıyorum. Bu para Türk ekonomisine nasıl bir katma değer sağlıyor sizce? Tüketim. Değil mi? Tüketim. E, bankalar e, vatandaştan topladığı parayı tekrar kredi olarak satıyor. Hatta tehlikeli boyuta gelmişiz. Toplanan paranın üstünde de kredi var şu anda. E, bu da ciddi bir e, risk unsuru. Şimdi bankacılık sisteminde, sisteminde var olan kaynakların bir kısmı sermaye piyasalarına aktarılabilirse o zaman işin şekli değişir. Çünkü bankacılık sistemindeki para atıldır görece olarak sermaye piyasalarındaki paraya göre. Çünkü sermaye piyasalarında var olan kaynak istihdam dahil, vergiler, dolay dolaysız vergiler dahil birçok şeye e, çarpan etkisiyle fayda yaratır. Çok çok önemli bir konu.
Ha tamam, öyle bir düzenleme olabilir mi ki bankadaki mevduat borsaya gidiyor mu?
Nasıl olur?
Biz bireysel emeklilik sistemiyle mesela bunu bir taraftan sağlamaya çalışıyoruz.
Olmaz. Hayır.
Bir de mesela bak kulağıma bile biraz evvel bir soru. Biz borsadan anlamayız mesela diyor. İnsan Türk insanını nasıl yöneteceğiz?
Evet, evet.
Sizce bu gerekçe midir?
Şimdi kavramları bir kere Türkiye'de kavramlar havada uçuşuyor. Önce kavramları düzgün bir şekilde tanımlamak lazım, idrak etmek lazım. İkincil piyasa dediğimiz hisse senetlerini örnek veriyorum. İndiği çıktığı yer ekonomiye direkt olarak fayda sağlamaz. Asli fayda birincil piyasada. Yani fon arz ve talep edenin ilk defa karşılaştığı mecrada olur. Bu çok çok önemli bir konu. Şimdi neden tasarruf sahibi gelmiyor buraya dersek biraz önce bahsettiniz. Var olan, geçmişte yaşanan bir takım sıkıntılar var. Bunlar çözülmeden bu işin güven ortamının yeniden tesis edilmesi mümkün değil. Ve mevcut şartlarda Türkiye'de alınabilir, satılabilir hisse senedi stoğu yüz kırk milyar T L civarında. Alınabilir, satılabilir stoktan bahsediyorum. Hı. Bu stokla ne bireysel emeklilik sistemi gelişebilir, hepsi birbirine bağlı bunların. Bakın bireysel emeklilik sisteminde biriken paraların gelişmiş ülkelerde yaklaşık yüzde kırkı değişken getirili dediğimiz enstrümanlar piyasasında hisse senedi piyasalarına yönleniyor. Neden? Getirisiyle cazibe yaratması gerekiyor ki talep görebilsin bireysel emeklilik sistemi.
İlk yapılması gerekenler ne en kısa vadede sizce sermaye piyasaları?
En kısa şekilde yapılması gereken şu: faaliyetlerine devam ettiği halde işlem sırası kapalı olan firmaların yeniden işleme açılması değil. Çünkü bir takım sakıncalar içeriyor. Azınlıkların hisselerinin bir an önce hazineye devralınıp vatandaşa bunun parasının ödenmesi lazım. üç yüz dört yüz milyon dolar paradan bahsediyorum. An itibariyle Türkiye için bunlar çok büyük rakamlar değil. Bu güveni kesinlikle tartışmasız.
Eskiyle barış.
Çünkü soyut söylemlerle bu iş olmuyor. İcraatta somut hareketlere bakılıyor. Bakın geçenlerde on beş ton altınımız kayboldu diyor halka açık bir firma. Yani üç beş tane çeyrek altın kaybolmuyor Gökay Bey. Bunlar trajikomik işler. Yani bu işlere e, fırsat verilmemeli. Direkt müdahale edilmeli. Bakın e, Sayın Babacan'ın açıklaması var. Bugün yine e, okuduk basında. Hukuk, hukuk sürekli ona atıfta bulunuyor. Kesinlikle altına biz de imza atıyoruz. Hukuksal yapı çözülmeden sermaye piyasalarında haklının hakkı verilmeden bu iş mümkün değil, olmaz. Çok çok önemli bir konu bu. Yani trajikomik işler oluyor. O adam diyor ki on beş ton altınım kayboldu diyor. beş tane çeyrek kaybolur, anlarım bunu da. on beş ton altın nereye kayboluyor ve bu firma bizim sermaye piyasalarımızda işlem görüyor. Kimse müdahale etmiyor. Bakın bu gibi kezler bir değil iki değil. O kadar çok ki yirmi beş yıl içerisinde. İnanılmaz kezler var. E şimdi tasarruf sahibi de e, görüyor. E, bir kere canı yandığı zaman bir daha gelmiyor bu mecra. Gelir mi siz, gelir misiniz? Empati yapın. Para kolay kazanılmıyor Gökay Bey. Niye gelsin vatandaş?
Ya doğru ama hani yine sizin hep söylediğiniz bu finansal okuryazarlık vardı ya, işte hani o bazı şirketler de kendini önceden belli ediyor, ne bileyim. Uzak dur.
Şimdi ediyor ama şöyle bir durum var.
Ya açıkçası hani ben kendim yapmıyorum. Bıraktım işin uzmanı, uzmanı yapıyor.
Evet.
Yani uzman da uzman yani hani bu konuda.
Evet.
Öyle bırakmakta fayda var. İlla anlamaya gerek yok diye düşünüyorum ben bu borsaya.
Elbette ama hisse senedi stoğunun elbette ama bizim mevcut hisse senedi stoğumuzun niteliği e, yeterli değil Türk sermaye piyasasının gelişmesinde.
Böyle bir getiri varsa faydalanın. Doğru.
yüz otuz yüz kırk milyar T L'lik hisse senedi stoğuyla ve şöyle söyleyeyim, şirketlerin yüzde kırkı kırk beşi zarar ediyor. Yani bu nitelikteki hisse senedi e, stoğuyla Türkiye'de sermaye piyasası B E S dahil zor gelişir, onu söyleyeyim.
Sermaye Piyasası Yatırımcıları Derneği Başkanı Arif Ünver, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah yakın zamanda biraz daha bu konuyu deşmeyi de ümit ediyorum.
İnşallah.
Biz de kendimizi bu anlamda sanki misyon edinmiş gibi hissediyorum ama borsada zaten yurt dışı kapalı, hiç değinmedik bile. Paskalya tatili nedeniyle beraber işlemler son derece zayıf, hacim düşük, değişim de ona bağlı olarak kısıtlı oluşmakta.